Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle bu görmüş olduğunuz cezaları ve iyi olan ödüller yapıyoruz. Yanımda kuzenim var.
Evet, çevirdim.
Çevir.
İlk ben, ilk ben çeviriyorum.
Hayır.
Bakalım ödül mü geliyor, ceza mı? Ana.
Acı anne.
Şimdi dur, videoyu kes, ön kameraya gelelim. Şu şeyi de kaldırayım ben. Acı biberiyeyi kaldırayım.
Tamam ben kaldırırım, sen boş ver onu. Tam düzenle, acı biber ye.
Lan.
Geri zekalı nereye gidiyor? Acı biber ye bak, kaldır.
<laughs>
Tamam. Hadi bakayım.
Tamam, onu kaldırdık.
Tamam.
Şimdi sen kes videoyu.
Arkadaşlar biz... Evet arkadaşlar şu anda kuzenim yiyecek. Heh.
Bari, bari bunu çıkarayım, çok yanmayayım.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bu biber çok acı. Oğlum nohut var lan, nohutu şuraya koy bari. Hadi geçmiş olsun kuzenime. Kanka <laughs> su
Su ayar, ayarlayak.
üç bardak yeter sana, sana ayarla hemen. Geçmiş olsun kardeşime. Ben bir kokusunu arkadaşlar bir alayım bir dakika. Abi zehir kokuyor, zehir.
Dolapta su var mı?
Bakıyorum bekle. Yok.
Lan şeyleri gösterme, reklam olur.
Reklam.
Şimdi bak, sen, bir ısırık alacağım sadece ha, hepsini yemeyeceğim.
üç. Bana ne?
Öyle bir şey yok.
Tamam.
Acı biber ye demiş sadece. Hepsini ye dememişiz ki kardeş.
Kanka boşalt.
Ha, suları koymadım değil mi?
He, koy. Evet.
Koyayım da şimdi ölürüm.
Sana koysunlar.
Bunu kim koydu lan buraya?
Sen koydun ya.
<laughs>
Yok.
Ben buradan doldurayım direkt ya. Ona şimdi uğraşamam.
Aga ben bunu yaladım var ya tadı. Bir yaladım. Bir yalasana. Bir yala, su içme ama. Bir yala. Arkadaşlar ben yaladım, çok feci bir şey. Bir yala. Tadı sonradan geliyor.
Yiyorum.
Ha, yiyor. Yedi. Kafası sonradan geliyor. Yutacaksın.
Mm-mm.
Kafası geldi. Yutacaksın kardeşim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yut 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 yut. Lan. Lan attı attı.
Çiğnenmiyor ki, çiğnenmiyor.
<laughs> Kardeşim. Arkadaşlar attı kamera. Ana çocuk ağladı lan. İç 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 göm göm. Göm oğlum göm. Yavaş iç lan yavaş. <laughs> Çocuk öldü arkadaşlar şu an. Geçmiş olsun kardeşime benim.
Oğlum bu ne?
<laughs> Neyse arkadaşlar ben videoyu çek kesiyorum. Kayda geçelim. Yani çarka. Evet arkadaşlar şimdi ben çeviriyorum bismillah.
Şunun sesini de biraz kısak.
Hatta komple mi kıssak?
Yok lan komple de değil.
Ne geldi lan? otuz anan. Hadi. Ne geldi lan?
otuz saniye tek ayak üstünde durmak.
otuz. Tamam videoyu kes. Kes lan.
Ha doğru.
Aga.
Tamam onu, onu kaldırayım da keseyim öyle.
Tamam. Aga bir yerden şu biberi de bir dakika. Biberi halledek de.
Kesiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldik şimdi ben ben mi sayıyorum sen mi?
Tamam ben söyleyeyim, hile yapmam. bir, iki, üç, kafa sonradan geldi. <laughs> dört, beş, altı, yedi, oğlum ben sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, siktir.
Ya say. Baştan. Tamam hadi on altıdan devam et hadi.
Aa, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz amına.
Lan kaydı almayı unutmuşum.
Ne?
Şere <laughs> şaka şaka.
Şerefsiz. Tamam kes. Lan bitirmedik değil mi ha? Evet arkadaşlar kuzenimi çeviriyoruz şimdi.
Ve şimdi ben çeviriyorum arkadaşlar.
Bismillah. Onu kaldırdın mı?
Kaldırdım kaldırdım.
Tamam. Hadi. Hayır hayır hayır. Az siktir.
Haydi.
Şş, yavaş vur amına koyarım seni.
Hadi dur orada dur. Enseye vurmak olsaydı da iyiydi zaten. Dur şimdi onu kaldırayım.
<laughs> Yavaş vur sıçarım ağzına.
Şimdi ona gelmesin. Tam videoda küfür etme. Os- Osmanlı tokadıydı değil mi?
Ne yapayım oğlum bipleriz. Ha? Yavaş vur sıçarım ağzına.
Tamam küfür etme. Bu ne lan, bu niye böyle çoğaldı?
Ne?
Bu çoğaldı. Ha yok, hepsinden iki tane üç tane var. Tamam ben kesiyorum. Ve arkadaşlar tokat anına geliyoruz.
<laughs> Yavaş vur.
Saçını şöyle alalım.
Ha saçım koruyacak. Moruk Osman tokatı geldi, sıçtık.
<laughs>
Kimden geldi? Videoda çıktı. Sıçtık. Yavaş vur.
Gel gel, kamerada görmüyorlar.
Tamam tamam. En azından yavaş vur.
Tamam çok hızlı vurmadım.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi çeviriyorum. Çöpü kokla çıkmasın da başka bir şey istemiyorum ya.
Ee, su içme. İçerim suyu.
Su içme gelmesin.
Rakibinin
Rakibine.
rakibine beş saniye boyunca. Hadi git kokla.
Hayır sen kokluyorsun.
Ha da oğlum ben bir dakika gerizekalı ben çevirdim. Neyin kafasındasın?
Ha doğru lan.
Hadi lan.
<laughs> Tamam dur kesiyorum.
Şerefsiz. Tamam.
Va dur orayı kaldırayım.
Bir bardağla su içmediniz. Bu üç tane bardak niye burada?
<laughs>
Acı biberden sonra.
Yağcı biberden sonra da bir bardağla içti zaten bir bardak yetti. Bir bardakla neden?
Biberin kafa gitti ne yapsın?
Keseyim.
Arkadaşlar bizim çöp de bayağı dolu. Hadi kokla bakayım. Sayacağım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Şerefsiz hani beş saniyeydi.
<laughs>
Ben de bekliyorum.
Ona doğru, ona doğru götürüyorum ben ya.
Yok.
Evet arkadaşlar şimdi kuzenim çeviriyor. Çevir lan pezevenk.
Şunu çekerim.
O da arkadaşlar oyun kotası bin abonesi var. Ben valla abone kasmıyorum.
Ya link linklere koyarım ben linklere.
Abone. <laughs> Abone kasmıyorum ya. Ya ben senin ki Allah Allah.
Hadi bakayım.
Senin gibi uygulamanın ben var ya.
<laughs> Küfür etme. Enseye vurmaya da kaldırayım şimdi ona çıkar.
Oğlum bak sarı dolar yeriz. <laughs> Sana hiç güvenmiyorum.
Ve ense tokadane. Ense tokadane.
Yavaş vur. Yallah razı olsun.
Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Nerman. Çay mı ısıtayım ne yapayım?
Lan kesemedim, kestim mi?
<laughs>
Ve şimdi Alper abim çeviriyor.
Çevir de.
Alper diyeceğim. Hayır hayır.
Ne çıktı lan?
Rakibine yirmi saniye istediğini yaptırma.
Hadi bakayım.
Tamam.
Arkadaşlar bu karanlıktan çok korkuyor. Ben de onun için ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Gel.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar burası da çok, çok korkunç ya.
Onu
Şimdi nerede? Lambayı söndürünce.
burada mı duracağım ne?
Heh?
Burada mı duracağım?
<laughs> Gel. Otur burada kanka.
Tamam.
Tamam.
Sen beni de ileriden çek.
Hı hı.
Flaşı açık.
Yok flaşa gerek yok. Arkadaşlar şurada oturuyoruz. Şu an görmüyorsunuz ama.
Daha korkunç olsun. İki dakika şunu sen biliyorum.
Küçük öpüye gireceğim. Ben sen sen cesaretli durabilirdin o karanlıkta.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam bitti, yirmi saniye oldu, gel. Korktun mu?
Gene, yok kanka, bu sefer korkmadım.
Ha, o kadar da değil. Neyse.
Çünkü ya, çünkü bu sefer yanımda biri vardı yani.
Ha ben varım diye. Neyse arkadaşlar ben kesiyorum.
Seni görüyordum.
Hmm.
Şimdi ben çeviriyorum.
Tavuklu pilav mı? Tavuğun suyu.
Tavuk yokmuş, boş ver. Şimdi
Silmedim mi?
silmemişim lan galiba. Bakayım.
Çıkarsa sayılmaz.
Rakibine yirmi saniye. Hadi ya, silmemişim.
Sil.
Lan dur, videoyu kapatacağım.
<laughs>
Videoyu kapatacağım.
Yani çok kötü bir şey de gelmez.
Hadi rak rakibinin ayağına tekme at gelsin. Beş bardak su iç gelirse bana iyi. Oley. Hepsin, şimdi hepsinde yavaş vurdum.
Yavaş vur ha.
Kanka bu arada sana mecbur o çıkacak. O son kalan. Beş bardak su iç çıkacak.
İçerim, sıkıntı yok ya.
Aynen, bu kötü bir şey değil yani.
Susamıştım.
Sana iyi oldu yani.
Bir dahaki videoda Osman tokatını koyacağım.
Aa kanka bu olmuyor. Şey kanka.
Osman. Tamam bir şey olmaz. Gelirse de diğerini yapacağız.
Tamam.
Yok. Osman tokatı gelsin.
Kan kesiyorum ben. Ve arkadaşlar tekme anına geliyoruz.
Yavaş vur sıçarmaz. Piç.
<laughs> Şimdi mecbur beş bardak su içecek.
Sallar önce. Evet. Beş bardak var mı moruk?
Lan bir tane bardaktan beş bardak doldur işte.
Ya oğlum hiç uğraşmayalım. Dört.
Ana kameradan çıkarken falan videoyu kesmemişim. Neyse.
Anam su.
Şimdi mecbur beş bardak su içecek çünkü çevirsek şunu kal
Oğlum bu sıcaktandır. Anam sıcak açmış.
şu rakibinin ayağını tekme at, onu kaldırırsak bunu da yapamıyoruz. Şöyle bak.
Yani mecburen beş bardak suyu hazırlıyorum.
Beş mecburen olacak yani.
Oğlum bu neye benziyor lan bu?
Dur şimdi kameraya geçiyorum. Yine kesmeyi unuttum ya.
Bunlar neye benziyor nasıl da?
O bir şey değil, tazikli su.
Mehmetcan.
Ha?
Eşofmanından şeyin değişir mi sabah sırayı?
Bunu değiştireceğim.
Lan videodayım ha.
Bir şey olmaz.
Bak bak, bu su normal bildiğim beyaz. Bunda biraz daha koyu beyaz.
Bana ne?
Bu üçüncü. Bu da dördüncü. Bu da beşinci.
İki bardak su daha var. Sakız var. Ha.
Sakızı çıkar.
Şuraya koyayım. Aga ben bunları... Sıçtık hepsini.
Bana gelseydi bu daha iyiydi aslında. Bir. Hemen içiyorsun. Ara vermeden hemen.
Allah Allah, öyle bir şey yazmıyor bana ya kardeşim.
Bana ne kardeş, hadi.
Oğlum boğazım ağrıyor lan.
Bizim su içmek için canımız atar. Bu da da ağza, ağzı acıyormuş, bilmem, ağrıyormuş bilmem ne. Hadi bu üç.
Allah'ım.
Sarımsağın
Bakın bunları içti.
Bir zamandan sonra boğazını ağrıyor.
Tamam hadi. Bu dördüncü.
Abo.
Bakın şöyle detaylı göstereyim. Zaten su olup olmadığını anlarsınız. Şöyle. Ve bu beşinci oluyor. Ve video kapanışını da yap. Gel onu, onu şurada yapak.
Ölüyorum. Arkadaşlar cidden e, öyle göründüğüne bakmayın, harbiden çok zordu. Ee, video ben size like atmayı unutmayın. Abone olun ha. Hadi görüşürüz.